Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda beyaz çiçekli parfümlerden bahsetmeye çalışacağım. Aslında bu videoda büyük bir beyaz çiçek dosyası açıyorum. Özellikle beyaz çiçekli parfümler deyince en çok hangi parfümleri kullanıyorum, en çok hangilerini seviyorum diye düşündüm ve bir liste oluşturdum. İlk onuma hangileri girerdi diye ve bu 10 parfümden kısa kısa anlatmaya çalışacağım size. Detaylı anlatmayacağım çünkü daha önceki videolarımda hepsinden bahsetmiştim. Bu 10 parfümün haricinde de bir 11 tane daha parfümden bahsedeceğim. Bunların arasında sevdiklerim var, sevmediklerim var, koleksiyonumda olanlar, olmayanlar. Kısa kısa bütün detaylarını vermeye çalışacağım. Bu arada bu zamana kadar çekmiş olduğum videoları Instagram hesabımda da böyle özetlemeye çalışıyorum. Postlar yayınlıyorum. Mesela Menekşe parfümleri için ayrı bir post oluşturdum. Yasemin parfümleri için ayrı bir post oluşturdum. Bu şekilde her hafta 3 tane post oluşturacağım özet şeklinde. Eğer o şekilde de takip etmek isterseniz Instagram hesabımı da ekrana bırakıyor olacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk parfümüm Armani markasına ait Rouge Malachite. Galiba böyle beyaz çiçek parfümü dediğim zaman, biraz da kendini göstersin istediğim zaman elimin ilk gittiği parfümlerden, yeri bende çok ayrı, çok çok da seviyorum. Yaz sıcakları haricinde de her mevsim kullanılabileceğine inanıyorum. İçinde neler var? Beyaz çiçekler, sümbülteber, yasemin, portakal çiçeği. Onun dışında ylang ylang hissediyorsunuz. Biraz sarı çiçek hissiyatı, o amber sıcaklığı, benzoin, biraz böyle hafif de bir tatlılığı var bu parfümün. Ve neye benziyor? Mugler Alien'ın içine sanki böyle sümbülteber katmışsınız, onu daha pürüzsüz hale getirmişsiniz gibi. Mugler Alien'ı da çok severim. O özellikle o Yasemin'i buram buram hissedersiniz amberle birlikte. Fakat reformülasyonlardan sonra maalesef beni çok fazla tatmin etmiyor. Bu parfüm de dediğim gibi genelde böyle ilk sıralarda yer alıyor. Eğer böyle özel bir yere gideceksem de, ilkbahar akşamları özel bir davete gideceksem de, yine böyle genel beğeniye de uygun olsun istiyorsam mutlaka kullandığım parfümlerden bir tanesi. İkinci parfüm ise Dior markasına ait J'adore Absolu. J'adore ben kullanamıyorum. Biraz klasik ve olgun buluyorum. Fakat bu parfüm de benim mutlaka koleksiyonumda olan vazgeçemediğim beyaz çiçek parfümlerinden. Yasemin başrolde, Yasemin'le birlikte sümbülteberi hissediyorsunuz, Manolya'yı hissediyorsunuz. Onun dışında da nedense böyle bir meyve tatlılığı alıyorum içerisinde. Bana böyle kremsi de geliyor. Gerçekten gene kokladım, çok hoşuma gitti. Bu parfümü ben genelde sonbahar, kışın tercih etmiyorum da ilkbahar ve yaz. Yani yazın aşırı sıcak değilse tercih ediyorum ama yaz akşamlarına çok yakıştırıyorum. İlkbaharda bayılıyorum. Çok çok sevdiğim parfümlerden. 6 saat gibi kalıyor. Yayılımı çok çok yüksek değil. Yani çok kısa sürede sanki tene yaklaşıyor. Size böyle biraz yaklaşmaları gerekiyor kokuyu duymak için. Fakat kesinlikle beni mest eden beyaz çiçek parfümlerinden bir tanesi.
Sıradaki parfüm ise Mancera markasına ait Wild Python. Gene benim elimin sık gittiği parfümlerden bir tanesi. Eğer performanslı bir beyaz çiçek parfümü kullanmak istiyorsam tercih ettiğim parfümlerden biri. Kokusuna da bayılıyorum. Genel beğeniye de çok uygun. Başrollerinde sümbülteber var. Sümbülteberle birlikte portakal çiçeği, yasemin. Burada meyveleri hissediyorsunuz ama birazcık daha böyle hani pudramsı, hafif pudramsı bir hava katan da meyve varlığı var. O şeftali, kayısı yumuşatıyor, hafif tatlandırıyor. Vanilya ve misk de var aynı zamanda parfümün içerisinde. Şimdi tatlılık demişken kesinlikle hani bazı sümbülteber parfümleri sakızımsı bir tatlılık içeriyor ya, kesinlikle sakızımsı bir tatlılık yok içerisinde. Ben biraz Kilian'ın Good Girl Gone Bad parfümüne benzetiyorum tarz olarak. Onun daha böyle sanki performanslı haliymiş gibi geliyor ama kesinlikle birebir benzeyen parfümler değil. O havada bulduğum parfümler performansı çok iyi, yani 11-12 saat üzerini görüyor. Ben hangi mevsimde tercih ediyorum? Galiba yaz haricinde her mevsim kullanabilirim. Fakat ben böyle çiçeksi parfümleri genelde kış soğuklarında tercih etmiyorum. Benim için daha uygun mevsim ilkbahar ve sonbahar. Sıradaki parfüm ise Lancome'un özel serisinde yer alan Jasmin Marzipan. Şimdi daha naif, daha kırılgan, oldukça yumuşak, kibar, zarif bir Yasemin parfümü, beyaz çiçek parfümünden bahsedeceğim. Daha kısık sesli, bana kendisini böyle daha temiz, daha böyle sabunsu hissettiren bir parfüm. Özellikle ilkbahar ve yazın kullanmaktan çok çok keyif alıyorum. Her ortamda da kullanabilirsiniz. Oldukça güvenli bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Şimdi isminden de anlayacağınız üzere Yasemin başrolde. Yasemin'le birlikte adındaki o marzipan badem ezmesi, badem hissiyatı çok çok yoğun değil. Yani gurmand tarafa çok kaymıyor. O badem hissiyatı birazcık daha geride. Daha çok onun içerisindeki Yasemin'i hissediyorsunuz. Misk var, vanilya, sandal ağacı. Çok hafif bir tatlılığı var ama kesinlikle rahatsız edici bir tatlılık değil bence. Böyle kremsi de bir havası var. O böyle temiz, hafif sabunsu. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Gene hatta bugün sadece bunu üstüme sıkacağım. Öyle çok kuvvetli bir parfüm değil. Yayılımı çok çok yüksek değil. Tende bir 6 saat civarında kalıyor. Ben bazen sık tazeleyebiliyorum. Böyle açılışını hissetmek istiyorum. Riski olmayan böyle naif beyaz çiçek parfümlerinden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise Elie Saab markasına ait. Elie Saab Le Parfüm EDT, EDP ve Intense'dan bahsedeceğim kısaca size. Benim koleksiyonumda EDT ve Intense var şu an. Hatta elimdeki de EDT. Intense ve EDP'den birazcık bahsetmek gerekirse EDP koleksiyonumda yok benim. Onu birazcık daha klasik buluyorum ama kesinlikle çok kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Intense'i daha çok sonbahar, kış, EDT ise yazın ve ilkbaharda kullanmayı tercih ediyorum. Intense üretimden kaldırıldı. Bazı yerlerde bulabiliyorsunuz. Benim çok çok sevdiğim bir parfüm. Portakal çiçeği ön planda, portakal çiçeği, bal ve amber yoğunluğu, tatlılığı da olan oldukça gösterişli bir parfüm. EDP'de ise portakal çiçeği ve yasemin ön planda, bal birazcık daha geri planda kalıyor. Peki EDT nasıl bir parfüm? EDT'yi özellikle ilkbahar ve yaza yakıştırdığım için bu videoda bahsetmek istiyorum. EDT'de portakal çiçeği ile birlikte mandalina çiçeği, gardenya var. Balı hissediyorsunuz biraz geriden. Hafif bir tatlılık katıyor. Çok tatlı değil, hafif bir tatlılığı var. Onun dışında vetiver, ferah da bir havası var. Şimdi parfümün içerisinde beyaz çiçeklerle birlikte o narenciye havasını da ben hissediyorum. O da zaten parfümü ferah bir yapıya doğru sürüklüyor bence. Fakat çok çok hani performansı iyi değil. 5-6 saatte bir tazeliyorum. Yayılımı daha az, ortalama belki ortalamanın altında. Fakat sıcaklarda da beni rahatsız etmiyor. Gene böyle yazın elimin sık gittiği parfümlerden bir tanesi ki ilkbaharda da çok yakıştığını düşünüyorum. Sıradaki parfüm ise Michael Kors markasına ait Michael. Aslında o bir klasik, çok seveni var. Son zamanlarda Türkiye'de bulması zor olabiliyor. Ama bulan da birkaç şişe yedekliyor. Onu görüyorum genelde. Olgun bir parfüm olduğunu da söylemek istiyorum. Bugün anlatacağım parfümlerin içerisinde galiba en az tatlılığı olan parfüm diyebilirim. Bana böyle kremsi, yumuşacık da geliyor. Kendini de bence gayet iyi hissettiriyor. Başrollerde Sümbül Teber var zaten, bir Sümbül Teber parfümü. Onun haricinde ne hissediyorsunuz? Frezya var, zambağı hissediyorsunuz. Şakayık, iris. Bir de böyle parfümün içerisinde çok hafif bir tütsü hissiyatı var. Misk, odunsu notalar. Çok beğeniyorum. Benim çok kaliteli bulduğum designer parfümlerinden bir tanesi. 7-8 saat civarında tenimde kalıyor. Bence yayılımı da kendini gösteriyor diye düşünüyorum en azından ilk 1-2 saatte. Bu parfümle Gucci Bloom'u birbirine nedense benzetiyorum. Yani aynı çizgide, aynı havada hissettiriyor bana iki parfüm kendini. Şimdi listeye baktığınızda Gucci Bloom'u muhtemelen göremeyeceksiniz ilk 10 parfüm içerisinde. Ve belki neden diyeceksiniz. Ben mesela Gucci Bloom'u tercih etmedim. Benim koleksiyonumda yok. Kesinlikle onu da beğeniyorum ama elimde Michael Kors Michael varken Gucci Bloom'u kullanmak istemezdim galiba. Elim ona gitmezdi. O yüzden Michael Kors'u mutlaka koleksiyonumda bulunduruyorum. En sonunda 30 ml almıştım. Bitecek diye de korkuyorum. Hani yeniden bulması zor olabilir diye. Olgun bir parfüm olduğunda tekrar hatırlatıyorum. Tatlılığı çok çok az.
Sıradaki parfüm ise Amouage markasına ait Love Tuberose. Beyaz çiçeklere eklenen birazcık daha gurmand notaları göreceksiniz şimdi. Şimdi neler var içerisinde adından da anlayacağınız üzere zaten sümbülteber, gardenya, yasemin. İşte bu beyaz çiçeklere eklenen böyle krem şanti, vanilya tatlılığı. Ama tam anlamıyla gurmand diyemezsiniz. Daha çok beyaz çiçekler baskın, odunsu notalar var içerisinde. Bu parfüm böyle oldukça da kremsi hissettiriyor. Kremsi, kremamsı, oldukça pürüzsüz bir parfüm. Benim çok çok sevdiğim bir parfüm. Hatta en son gene bayramda annemlere gittiğimde annem gene bana çok güzel kokuyor bu parfümün dedi. Annemin de en çok sevdiği parfümlerden bir tanesi. Daha önceki bir videomda da söylemiştim. Genelde böyle bende ağır parfümleri sevmiyor. Hafif parfümler kullanıyor. Bu parfümüne bayılıyorum. Bu parfüm çok güzelmiş dedi yine. Zaten onu da bilerek bunu sıkmıştım. Tenimde de gayet iyi kalıyor. Yani 7-8 saat kalıyor. Üzerine gördüğü de oluyor. Yayılımı da bence gayet yumuşak bir şekilde kendini hissettiriyor. Sıradaki parfüm ise Givenchy markasına ait L'Interdit. Elimde EDP'si var. Bir de Intense'i var. İkisini de kullanıyorum ve seviyorum. Hatta ikisiyle ilgili detaylı bir videoda çekmiştim. Onu da gene videolarımın arasında bulabilirsiniz. Sakızımsı bir tatlılık var içerisinde. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü burada beyaz çiçeklerle birlikte meyveler var. Beyaz çiçeklerde neyi hissediyorsunuz? Sümbülteber, yasemin, portakal çiçeği ve meyveler. Meyvelerde de böyle armut, sanki vişne kiraz havası alıyorum. Vanilya tatlılığı, sanki böyle bir karamel havası. Patchouli var gene parfümün içerisinde. Şimdi tatlılık sevmeniz lazım. Oldukça kendini hissettiren, belli eden parfümlerden bir tanesi. O son dönemde çıkan beyaz çiçek kombinasyonları içerisinde galiba benim hani koleksiyonuma katıp severek kullandığım tek parfüm diyebilirim bunun için. Ben performansından da oldukça memnunum. Yani 7-8 saat civarında kalıyor. Yayılımı da gayet iyi. Hatta şöyle ki her ortamda da kullanabiliyorum sprey sayısına dikkat ederek. Yani bazen 2 spreyle farklı bir ortamda kullanabiliyorum. Eğer gece bir yere gideceksem daha böyle 5-6 sprey şeklinde kullanabiliyorum. Birçok ortama da uyum sağladığını düşünüyorum. Yaz sıcakları haricinde her mevsim kullanılabilir. Sıradaki parfüm ise Guerlain Terracotta. Guerlain'ın Terracotta pudralarını bana anımsatan, o böyle egzotik, yoğun güneş kremi havasını da hissettiğim bir parfüm. Neler var içerisinde? Tiara çiçeği, portakal çiçeği. Onun haricinde Hindistan cevizini hissediyorsunuz, yasemini hissediyorsunuz. Vanilya, misk, böyle biraz tatlılığı da olan bir parfüm. Zaten tiara çiçeği ve o Hindistan cevizini hissedince çok yoğun tropik güneş kremlerini anımsıyorum. En çok yazın kullanılan parfümlerden bir tanesi. Fakat yaz için çoğu insana ağır gelebilir. Onu da söylemek istiyorum.
Ben ilkbaharda kullanmayı çok seviyorum. Yazın da eğer böyle tatile gitmişsem, işte bronzlaşmışsam, denizden çıkmışım, akşam yemeğine gideceğim. Akşam da biraz eser. İşte o zaman kullanmaktan çok çok keyif alıyorum. Elimdeki eski bir şişe olduğu için performans ne kadar 6 saat ve üzerini gördüğü olabiliyor. Yayılımı da fena değil bence. Benim başucu parfümlerimden bir tanesi, özellikle ilkbahar ve yazın. Yeni şişelerin performansı hakkında çok bir bilgim yok. Eğer yeni şişeleri kullanıyorsanız aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Son parfüm ise Yves Saint Laurent markasına ait Supreme Bouquet. Kesinlikle kendini belli eden, genel beğeniye oldukça uygun, çok da keyif aldığım bir beyaz çiçek parfümü. Özellikle başrollerinde Sümbülteber, Yasemin var. Meyvelerle tatlanıyor. O paçuli miski gene odunsu notaları hissediyorsunuz tabanında. Böyle oldukça keyifli bir parfüm, hafif de tatlılığı olan, dikkat çeken bir parfüm. Eski şişesini kullanmıştım, bitirmiştim. Çok da beğenerek kullanmıştım. Fakat reformülasyona uğradı. Yeni şişelerin ben çok tatmin edici olmadığını düşünüyorum. O yüzden de yeni bir şişe koleksiyonuma katmadım. YSL'in Supreme Bouquet'sinin eski şişelerine benzeyen Regalien markasına ait Ceremony var şu an elimde. Bunu daha çok tercih ediyorum yeni şişesine göre. Şimdi biraz size bundan bahsedeceğim. Regalien Ceremony'de de gene beyaz çiçeklerle birlikte meyve tatlılığını hissediyorsunuz. Gene böyle vanilyadan gelen hafif bir tatlılık var ve misk var. Özellikle o tüm beyaz çiçekleri parfümün içinde bulabilirsiniz. O sümbülteber, portakal çiçeği, yasemin, gardenya, gene böyle biraz ylang ylang hissiyatı. Oldukça kendini hissettiren, performansı da iyi olan bir parfüm. Yani tüm günü gayet iyi çıkartıyor. Yayılımı da oldukça güzel. Yine bu ilkbaharda özellikle akşamları elimin sık gittiği parfümlerden bir tanesi. Beyaz çiçek parfümü deyince elimin en sık gittiği 10 parfümden bahsettim size. Peki bunların haricindeki beyaz çiçek parfümleri hakkında ne düşünüyorum? Gene 11 tane parfümden oluşan bir liste hazırladım. Bunlardan 5 tanesi koleksiyonumda mevcut ama nedense elim hani bu 10 parfüm kadar onlara sık gitmiyor. Onun haricinde bir de koleksiyonumda olmayan 6 parfüm var. Onlardan da böyle kısa kısa bahsedeceğim. Koleksiyonumda olan parfümlerle başlayacak olursak ilk sırada biraz Memo Marfa'dan bahsedeyim size. Kesinlikle çok beğendiğim bir beyaz çiçek parfümü. Sümbül Teber'le birlikte portakal çiçeği, gene böyle sarı çiçek, ylang ylang hissiyatı var. Vanilya tatlılığı, odunsu notalarla da desteklenmiş. Elim ona daha az gidiyor. Çünkü galiba ben bu bahsedeceğim, şimdi birazdan sayacağım 4 parfümü aynı kulvarda böyle benzer havada buluyorum. Bunlar hangileri? Memo Marfa, Armani Rouge Malachite, Regalien Ceremony ve YSL Supreme Bouquet.
O yüzden de Memo Marfa'ya elim birazcık daha az gidiyor. Çünkü bende büyük bir şişesi var. O şişeyi taşımak da zor oluyor galiba. O yüzden elim daha çok diğerlerine gidiyor. Bir diğer parfüm ise Amouage Honour. Kesinlikle gene çok beğendiğim bir beyaz çiçek parfümü. Ben onu olgun, oturaklı, klasik de buluyorum. Klasik bulduğum için galiba elim çok çok sık gitmiyor ama kesinlikle gene çok kusursuz ve güzel bir beyaz çiçek parfümü olduğunu düşünüyorum. Hatta gelin parfümü olmaya da aday bir parfüm. Galiba gelin parfümleri videomda da bahsetmiştim. O gardenya, sümbül teber, yasemin, müge çiçeği, böyle yeşil de havası olan, böyle ferah da bir havası olan gayet zarif bir beyaz çiçek parfümü. Üçüncü parfüm ise Dior Pure Poison. Poison'ların içerisindeki en temiz, en masum olanı. İçerisinde gardenya, yasemin, portakal çiçeği var. Narenciyelerle karışmış sandal ağacını da hissediyorsunuz. Benim için böyle oldukça kremsi, temiz, naif bir parfüm aslında. Neden elim gitmiyor son zamanlarda? Çünkü en son aldığım şişenin performansı maalesef çok kötü. Hani böyle aşırı performans düşkünü değilim ama kokuyu en azından kendim duymak istiyorum. Ve maalesef bir süre sonra kokuyu çok az alıyorum ve sık sık kendimi tazelerken buluyorum. O yüzden elimin gitmediği parfümlerden bir tanesi. Eski şişeler, eski kokusu çok çok daha güzeldi. Sıradaki parfüm ise Nasomatto markasına ait Narcotic Venus. Çok çok sevdiğim bir parfüm. Sümbülteber parfümü, Sümbülteber'le birlikte Yasemin, zambak, böyle tatlılığı oldukça minimal olan, oldukça böyle kremsi, pürüzsüz, kaymak gibi akan bir parfüm aslında. Elim neden az gidiyor? 30 ml böyle küçücük bir şişesi var. Çabucak bitecek diye galiba korkuyorum. Yayılımı biraz düşük olduğu için kendimi sık sık tazelerken bulabiliyorum. O da böyle bitecek endişesi doğuruyor nedense. O yüzden daha az kullanıyorum. Elim gidiyor ama kesinlikle çok çok güzel bir beyaz çiçek parfümü olduğunu düşünüyorum. Şimdi de Cartier Baiser Vole'den bahsetmek istiyorum. Eğer zambak seviyorsanız bakmanız gereken parfümlerden bir tanesi. Çok güzel bir zambak kokusu, yeşil notalar, narenciyeler de var. Özellikle o böyle yeşil yeşil zambak kokusunu hissediyorsunuz. Hem zambak çiçeği hem de böyle o yeşil notaların varlığı var. Çok kaliteli bulduğum ama ilk 10 parfüme göre elimin daha az gittiği parfümlerden bir tanesi. Şimdi koleksiyonumda olmayan parfümlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle son zamanda çıkan iki tane parfüm. Bir tanesi Armani My Way, diğeri ise Prada Paradoxe. Maalesef bu iki parfümü ben kullanamadım. Armani My Way koleksiyonuma kattım fakat daha sonra elden çıkarttım. Prada Paradox'u ise hiç almadım. İkisinin de çok genel beğeniye uygun parfümler olduğunu düşünüyorum. Fakat Hiçbir yenilik içermediğini düşünüyorum. Bana böyle heyecan katmayan parfümler oldu. Fakat kullanıldığı zaman insanların beğendiği parfümler. Givenchy L'Interdit havası da hafiften hissettiğim parfümler oldu. Yani son çıkanlar içerisinde sadece Givenchy L'Interdit'i koleksiyonuma kattım ve keyifle kullanıyorum. Maalesef bu iki parfümle anlaşamıyorum. Hatta son zamanlarda böyle özellikle hani sokakta falan gezindiğimde başkalarından kokusu gelirse de maalesef beni biraz rahatsız ediyor. Sevemediğim bir diğer beyaz çiçek parfümü ise Chanel Gabrielle. İlk çıkanından bahsedeceğim. Onu almıştım, koleksiyonuma katmıştım. Fakat daha sonra koleksiyonumdan çıkarttım, elden çıkarttım. Çünkü çok sıkıcı buluyorum maalesef. Ve ben de hiçbir şekilde performansı da olmadı. Yani bir süre sonra kokuyu duymamaya başladım. Çok evet zarif, naif fakat gerçekten benim için çok sıkıcı. Portakal çiçeği, gardenya, sümbülteber, müge var. Özellikle greyfurt hissettiğiniz narenciyeler gene var, meyveler var. Dediğim gibi biz pek anlaşamadık. Sonraki çıkanları da denemedim. Bu parfümü siz seviyor musunuz? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir tek ben miyim böyle düşünen bilmiyorum. Bir diğer meşhur beyaz çiçek parfümü ise Gucci Bloom. Evet, gayet güzel bir beyaz çiçek parfümü. İçinde tatlılığı minimumda olan bir beyaz çiçek parfümü. O sümbülteber Yasemin'i oldukça hissediyorsunuz. Onu neden koleksiyonuma katmadım? Videomun içinde de bahsettim aslında. Michael Kors Michael varken Gucci Bloom'u hani gerek duymadım koleksiyonuma katmaya. Nedense böyle benzer havalarda buldum. Fakat Michael Kors Michael'ın çok daha kaliteli ve güzel olduğunu düşünüyorum. O sebeple de koleksiyonuma katmadığım parfümlerden bir tanesi. Son olarak da Guerlain Idylle ve Trussardi Donna'dan bahsedeyim size. İkisi de oldukça böyle benim için zarif, naif, aynı zamanda böyle ferah da bulduğum beyaz çiçek parfümleri. Performansları çok çok yüksek değil. Hafif parfümler seviyorsanız kullanabileceğiniz ilkbahar ve yaz içinde oldukça ideal parfümler. Beğenmekle birlikte nedense hani bu saydığım diğer beyaz çiçek parfümleri içerisinde onlara çok daha sonra yer veririm diye düşündüğümden dolayı koleksiyonuma katmadım. Artık bir şey satın alırken, koleksiyonuma katarken de çok seçici olmaya çalışıyorum. İkisini de koku olarak gayet beğeniyorum. Fakat benim üzerimde çok çok silik kalabiliyorlar. Biraz da burnum güçlü kokulara alıştığı için bir süre sonra onları algılamıyor olabiliyorum. Ondan dolayı galiba tercih etmedim. Bu arada bu anlattığım, yani bugün anlattığım bu parfümleri daha böyle detaylı şekilde dinlemek isterseniz, çoğunlukla bana soruyorsunuz çünkü videoların içerisinde galiba karıştırılıyor hangi parfüm hangi videoda diye. Eğer YouTube'a parfümün ismini ve arkasından da parfümle dans diye yazarsanız o parfümleri anlattığım videolar öne çıkıyor. Böyle de bir bilgi vereyim size.
Galiba benim anlatacaklarım bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine size sormuş olayım. Bugün anlattığım parfümlerin içerisinde denedikleriniz, beğendikleriniz, kullandıklarınız var mı? Neler düşünüyorsunuz? Bu parfümlerin haricinde böyle çok beğendiğiniz, tavsiye ettiğiniz beyaz çiçek parfümleri var mı? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.